Senden nefret ediyorum Tanrım. Hiç günah işlemedim bugüne kadar. Bilerek ve isteyerek. Zararım dokunmadı hiçbir bedene ya da ruha. Ben sadece ben olduğum için zarar verdim insanlara. Beni böyle yaratmak elbette ki senin ellerindeydi. Beni yetiştiren aile, içinde bulunduğum koşullar ne kadar değiştirse de ruhumda yeşeren saf kötülük senin eserindi. Ama ben bunu bastırdım sonuna kadar. Sonuna kadar savaştım bununla. İnsan sevmeli dedim. Her şeye rağmen güzeldir sevmek. Ama sen hiçbir zaman sevgiyi bana layık görmedin. Yaşamımın başlangıcından beri hep sevgiyi benden kopardın. Sevdiklerim vardı, gittiler. Atlara da binmediler üstelik. Arabalar, uçaklar, trenler. Zamanın içinde zamanı fethedenler. Seni çok severdim eskiden Tanrım. Biliyorsun ki artık hiçbir sevgi kurtaramaz beni. İkimiz için de yok olma vakti geliyor. Sen aşkla sarmalanmıştın. Aşk an ve an geçiyor. Gölgelendik ihanetin tohumlarında. Ve karanlıkta yeşerdik seninle biz. Hiçbir insan anlam veremiyor yaşadıklarıma. Ve hiçbir insan teselli edemiyor beni. Çünkü hiçbir teselliyi ölüler duymaz. Sen de duymazsın bir ölünün duasını. Senden neden nefret ediyorum biliyor musun? Ben sana inanarak kucakladım göğsümde aşkı. Hiçbir şey beklemedim senden. An ve an zaman beni, ben zamanı tüketirken sadece gösterdiklerimin karşılığını bekledim. Gösterdiğim iyiliğin saflığıydı. Gösterdiğim güneşe yakaranların feryadıydı.
Gösterdiğim asla yenilmez bir savaşçının dinmez, dinmeyen andıydı. Ama sen hiç duymadın sesimi. Ben yardım beklememiştim göklerden. Vermesen de olurdu mucizelerini. Ama yoluma binlerce taş koymak, binlerce defa düşürmek beni. İşte bu en büyük ihanettir seni sevene. Herkes öldürür sevdiğini Tanrım. Biliyorum, biliyorsun. Sen beni seviyorsun. Ancak ben artık senden nefret ediyorum. Sen gün gün öldürüyorsun beni. Ama ben seni öldüremiyorum sevdiğim halde. Çünkü ölüm, ölüm sadece benim için kural kılınmış. Ölüm senin ellerinde ve senin ellerinden yeşeriyor. Bir tabut gibi benim bahçemde. Beni daha çok sevme. Daha çabuk ölmeyeyim. Vazgeç benden. Unut beni. Unut ki başka bir diyara gideyim. O kadar büyük ki içimdeki acı. Binlerce defa öldürsen de beni dinmeyecek bu sancı. Öyle büyük ki, öyle büyük ki. Hissetmiyorum artık yüksek duygu yüklü sarılmaları. Ses çıkaramıyorum savurmalarda. Öyle bir ihanetti ki bu. Yok ettin ruhumu. Eyüp'ten sonra. Hatırlar mısın? Sen şeytanla bir oyun oynamıştın. Ağrıları, çıbanları, sancıları olmuştu Eyüp'ün. Ölmüştü çocukları. Malını, varını yoğunu kaybetmişti. Ama yine sürdürmüştü inanmayı sana. Ve oyun olduğunu öğrendiğinde kendi yaşadıklarının seninle şeytan arasında terk etmişti seni Eyüp kısa bir anlığına. Ama yine sana ve şeytana rağmen sevmişti derdini ve yakarmıştı gökleri. Hastalığımı, hastalığımı geri verin. Yenilsem de Tanrı'nın eliyle şeytana, kaybetmeyeyim şeytanlara. Çünkü vazgeçtiğimde kaybederim, yenildiğimde değil. Ama ben Tanrım, Eyüp gibi değilim. Derdimi de geri vermiyorsun. Dertsizliğimi de başımdan almıyorsun. Önceki ölümümün acısını çekiyorum gün gün. Ve gün gün kurtuluşun hiçbir tesiri yok parmaklarımda.
Kurtuluş, kurtuluş. Tek bir yolda parlıyor. İkimizin adının olmadığı bir boyutta. Ve kurtulmak adına adlanan bu yol, düşündüklerimi unutmakla başlıyor. Ardından seni oynamak, seni oynamakla sürüyor. Yarattıklarımı terk edip inandıklarımı yok etmek seni oynamak. Ve kendimi yok ettikçe son ana kadar, son parçaya, son anıya kadar unuttuktan sonra varlığımı bir çocuk gibi yeniden doğmayı beklemek. Peki yaşayarak mümkün mü bu? Yoksa ölmem mi gerekiyor bir kez daha? Belki de son defa. Bence mümkün yaşayarak da. Çünkü bu halde ölmek, sana ve şeytana yenilmek demektir. Ve bunun tek bir yolu var. İkinize yenilmeden kurtuluşun tek bir yolu var. Varlığıma vakıf olan her şeyi terk etmek sonsuza kadar. Ve terk ettiklerim yok olan yok olduktan sonra yaratmak kendimi yeni baştan. Ruhumun bir parçası, binlerce parçası zamanın kovuklarına dağılmışken, korkak krallarım karanlıklar içine saklanmışken, ormanlarda bir tek ben varım. Ruh çalanlara karşı ruhsuz, kalpsiz, umutsuz bir meydan savaşındayım. <laughs> Ben onları yaralayabiliyorum, ne onlar beni. Çünkü ruhu olmayanın canı acımaz.